Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle bizim Türkleri, bizleri ilgilendiren çok önemli bir mesele hakkında konuşacağız. Non-domiciled C D Ls, yani yerel olmayan, domestic olmayan tır ehliyetleri. Bu ne demek oluyor? Amerika'da bulunup Green Card sahibi olmayıp ya da vatandaş olmayan arkadaşlarımızın tır ehliyetleri. Neden bugün bu konuyu konuşuyoruz? Bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda Hintli bir arkadaş muazzam bir kaza işliyor. Kimsenin istemeyeceği türde acı verici bir olay yaşanıyor. Bu olay üzerinden devam edilerek yerel olmayan vatandaşların tır ehliyetleri iptal edilmişti. Yani bu non-domiciled kategorisinde olan tır ehliyetleri suspend edilmişti, askıya alınmıştı. Yeni bir kural çıkmıştı. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bu olaya detaylı girmeyeceğim çünkü herkes biliyor. Aynı şeyleri tekrarlamak asla istemiyorum. Asıl yeni gelişmelere geleceğim. Transportation Secretary Sean Duff. Bu adam demişti ki bu mesele için National Emergency, yani ulusal aciliyette, ehemmiyette olan bir mesele. Bunun üzerine non-domiciled C D L'ler, ehliyetler iptal edilmişti, askıya alınmıştı. Bütün tırcı arkadaşlarımız doğal olarak işlerini bırakmak zorunda kalmışlardı. Bir kısmı dışarıda iş bulmaya çalıştılar. Bir kısmı application'lar üzerinden, ride uygulamaları üzerinden yapılabilecek işleri yapmaya başlamışlardı. Kendi işlerini bıraktıkları için zaten üzgünlerdi. Kayıp olarak da ciddi bir maddi buhrana girmişlerdi. Çünkü kimilerinin bu işlere dayanarak aldıkları tırlar ve tırlarının ödemeleri vardı. Kimileri ise tırda çok yüksek miktar kazançlar kazandıktan sonra belli bir hayat düzenleri de belki kimisi tırda komple yaşıyordu, kimisi kira vermiyordu. Bir anda ev bulmak zorunda kaldılar. Ev bulduktan sonra araba almak zorunda kaldılar gibi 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 herkesin hayat düzeni komple değişti. Şimdi bu mesele Amerikan ekonomisinde bu ülkenin ileriye gidebilmesi için yeni gelen kural, bu C D L ehliyetlerinin iptal edilmesi iyi bir şey mi kötü bir şey mi konusu geçiyor. Bu kural çıkarken herhangi bir kazayı, tabii ki yaşanan kaza kuralı tetikledi. Bunun üzerine gelişmeler yaşandı. Fakat Introduction'da kural gelirken şöyle bir şey diyor. Amerika'ya yeni gelmiş kişilerin geçmişte bulundukları ülkelerde driving recordlarının bulunmaması, yani Amerika'ya yeni gelen kişinin geçmişte yaşadığı ülkedeki ehliyet geçmişini bu recordların görünememesi, kişinin tırı sürmeye ne kadar elverişli olup olmadığını, ülke güvenliği için, trafik güvenliği için ne kadar yeterli olup olmadığının soru işareti olması ve bunun üzerine kazalar yaşanması bizi bu kuralı çıkarmaya iten temel sebep oldu diyor. Şöyle yani bunu size şöyle açıklayabilirim. Bir kişi var, Amerika'ya yeni geliyor. on beş yıl Avrupa'da tır şoförlüğü yapmış. on beş yıl boyunca tır sürmüş. Mükemmel bir şoför. Bu adamın geçmişinin böyle olduğu Amerika'da bilinemiyor. Sistemde bunu göremiyorlar. Bu birinci örnek kişi. Böyle bir durum yaşanabilir. Diğer elimizdeki kişi ise şu. Yine Avrupa'dan Amerika'ya yeni gelmiş bir kişi var elimizde. Fakat bu kişi geçmiş hayatında Avrupa'da bulunduğu ülkede on beş tane kaza yaşamış ve bu on beş kazanın da hiçbirisi görülemiyor Amerika'daki sistemde. Kuralın temellendirildiği nokta bu. Evet, biz bu C D L'leri veriyoruz. Evet, insanlar güzel kazanç sağlıyor. Evet, Amerikan ekonomisine katkı sağlıyorlar kesinlikle. Çünkü bir göçmenin çalıştığı saatle bir Amerikalının tır üzerinde çalıştığı saat bir değil. Bir göçmen bazen iki üç kat daha fazla çalışıyor. iki üç kat daha fazla iş yapıyor normal bir native Amerikandan. Neden? Çünkü herkesin yaşayış şartları, büyüyüş şekilleri ve hayattan beklentileri ve yaşadıkları zorluklar doğrultusunda çalışma süreleri ve eforları bir değil. otuz bir Ekim'de Department of Transportation bu dosyayı tamamen doldurdu. Yani dosyaladı her şeyi. Mahkemeye bu kurala itiraz olarak sundu. Daha sonra ne yaşandı? dördünde, dört Kasım'da, iki gün önce, dördünde yeni kuralla beraber gelen F M C S A final kuralına göre, bu arada en büyük gelişme bu bugüne kadar, çünkü bütün C D L'ler iptal, hadi bay bay filan denmişti. Şimdi gelen kurala göre non-immigrant kategoriler için, yani sınırdan gelmeyen arkadaşlarımız için, ilticası olmayan arkadaşlarımız için, Green Card'ı bulunan ya da vizesi bulunan H iki A, H iki B ve E iki kategorilerinde olan arkadaşlarımız için çalışma izni kanıtlamak şartıyla ve bu yasallıkları karşıladığı durumda belli testlerden ve bir prosesten geçtikten sonra C D L'leriyle bu arkadaşlarımız çalışabilecekler. Öncesinde kural tamamen yok, hayır, C D L'in var, non-domicile C D L'ler iptal, suspend edildi, her şey bitti durumundaydı. Şimdi dördüyle gelen kuralla beraber yasallığı karşılayan arkadaşlar, vizesi belli çalışma izni olan vizeleri, green card'ı karşılayan arkadaşlar non-domicile C D L'leriyle çalışmaya belli bir prosesten geçtikten sonra, yeterlilikleri karşıladıktan sonra, buna birkaç alkol testi, sağlık testi gibi şeyler dahil, bunlar yapıldıktan sonra çalışmaya devam edilebilecekleri yönünde dördünde gelen haber sitelerine düşen yasaya göre diyeyim. Bütün haber sitelerinde ayın dördünde düştü. Buraya bu arada görselli olarak da koyacağım. Eğer benim kaçırdığım bir nokta varsa ya da sizin eklemek istediğiniz bir nokta varsa yorumlarda kesinlikle yazın. Bu meselede bizi üzen nokta ne? iki yüz bin adede yakın C D L'i etkilediği söyleniyordu bu kuralın. Burada bizi birebir Türk arkadaşlarımızla etkileyen nokta ne? Maalesef ki bizim bir çoğunluğumuz bu yasallık kategorisini karşılayamıyor. Bunu konuşmak biraz acı, yani çok da kolay konuşulabilecek bir mesele değil. Fakat çevremizde gördüğümüz, arkadaşlarımızda gördüğümüz ve rakamsal oranlarla da bu böyle bize gösterilen şu ki bizde Amerika'da tır işini E iki vizesiyle, H iki A, H iki B vizeleriyle yapan arkadaşların oranı tüm tırcı arkadaşlarımızın sayısına bakınca çok düşük. Genelde biz bu yasallık durumunu karşılayamıyoruz. Çünkü bizim nüfusumuzun, population'ımızın çoğu immigrant kategorisinde olan arkadaşlar ve bu sebepten dolayı C D L, non-domicile C D L gereksiniminde bu şartta sınıfta kalıyoruz. Peki ne olacak? Birinci seçenek, bu arkadaşlarımızın kendini bu kategorinin içerisine atabilmesi için Green Card elde edinimi olabilir. Bu arkadaşlarımız en kısa şekilde imkanları varsa, biliyorum bu kolay bir şey değil, İmkanları varsa, eğer Green Card elde edebiliyorlarsa bu koşulu yerine getirip C D L'leriyle çalışmaya devam edebilirler. Diğer bir seçenek, nasıl bu dava görülürken en başta mevzu neydi? Non-domicile C D L'ler suspend edilmişti, askıya alınmıştı. Sonra tartışmalar yaşandı, dava görülme durumları oldu, itirazlar oldu. Sonra ne oldu? Bu kural belli ek şartlar ve testler sonrasında non-immigrant kategorilerde arkadaşlarımızın ehliyetlerini kullanarak sürmeye devam edebilme durumuna döndü. Ki şimdi daha fazla da tepkiler devam edebilir. Etmesi normaldir. Bundan sonra çıkabilecek bir kararı bekleyip arkadaşlarımızın kendilerini kapsayan başka bir kuralla, yeni bir regulation'la çalışmaya devam etme durumları. Ne demek istiyorum? Evet, belki biraz daha zorlu bir süreç geçecek. Biraz daha bu arkadaşlarımız bekleyecek. Daha sonra nasıl bu ikinci adım regülasyon geldiyse üçüncü regülasyon daha gelecek. Mesela bu sefer de hükümet ve mahkeme diyecek ki tamam, bu arkadaşlar non-domicile C D L'lerini kullansın. Fakat biz ek testler getiriyoruz, sınavlar getiriyoruz. Bu arkadaşları daha ince eleyip sık dokuyacağız. Onlardan geçmelerini bekleyeceğiz. Bu sınavlardan geçenler non-domicile C D L'lerini kullanabilip sürmeye devam edebilecekler gibi bir üçüncü regülasyon, bir üçüncü non-domicile C D L'leri katma durumu yaşanabilir. Çünkü biliyorsunuz fiyatlar çok arttı, maliyetler çok arttı tır sektöründe. Elde kalan tır sürücüleri daha fazla kazanıyor. Fakat bu Amerikan ekonomisi için iyi mi, şirketler için iyi mi, kötü mü? Böyle noktalar var. Ekonomik açısından bakılması gerekiliyor. Tabii başka komplo teorileri de var fakat komplo teorilerine girmeyeceğim. Şu an bence non-domicile C D L kategorisindeki arkadaşların önceliği bu teorilere girmektense nasıl kendimizi tır sürecek kategoriye atabiliriz noktası olur. Dediğim gibi dördünde haber sitelerine düşen regülasyona göre non-immigrant kategorisi, yani göçmen olmayan kategorideki ve Green Card holderlarının bulunduğu kategorideki arkadaşlar sürmeye devam edebilecek gibi gözüküyor. Fakat immigrant kategorisi ve diğer kategoride bulunan arkadaşlar için sıkıntı bir süre daha devam edecek. Üzgünüm ki. Umarım en kısa süreçte yeni regülasyonlar ve bu arkadaşların Amerikan ekonomisine kazandırılması yönünde yeni adımlar atılır ve gerçekten bu işi yıllardır yapan ya da yıllardır yapmayıp işini iyi yapan arkadaşlar sürmeye devam edebilirler. Geçimlerini aynı şekilde düzenlerini koruyup devam ettirirler hayatlarını. Hakkımızda hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi. Benim kaçırdığım, yanlış düşündüğüm ya da sizin eklemek istediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda bahsedin. Eğer videoyu beğenip abone olursanız beni mutlu eder. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.